Öncelikle şunu ifade edelim ki Cenab-ı Allah bize "Üzkurullâhe zikran kesîrâ", Allah'ı çokça anınız buyuruyor. Binaenaleyh biz Cenab-ı Allah'ı her nefeste hem nefesi alırken hem verirken ansak yine o anmanın hakkını veremeyiz. Elbette Rabbimizi hatırda tutmak, gönülde, kalpte adını anmak hepimizin birer vazifesi. Bunu yaparken de efendim Allah'ın emri olarak yapmak, böylelikle de emri ilahiye imtisalin, Allah'ın emrini yerine getirmenin sevabını bekleme gayreti içerisinde olmalıyız. Elbette Cenab-ı Allah'ın bizden istediği Allah'a ve Resulüne itaattir. Ati'ullaha ve ati'ur Resul. Allah'a itaat ediniz. Allah'ın size göndermiş olduğu Resul'e, elçiye itaat ediniz buyuruyor. Allah'ın emirlerini yapmak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize tavsiyelerini, sünnetini yerine getirmek bizim için olmazsa olmaz bir meseledir. Müslümanlık bunun üzerine kaimdir. Önce Kur'an'ın bizden istediği şekilde bir Müslüman olacağız. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gösterdiği Kur'an Müslümanı olmaya gayret edeceğiz. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bize öğrettiği tesbihleri yapmaya çalışacağız. Mesela bir kimse namazın peşinden yapılan tesbihatı yapmıyor ama akşam şöyle tesbihat yapıyorum, sabah böyle tesbihat yapıyorum diye söylüyorsa yanlış yapıyor demektir. Yani yaptığı tesbihat yanlış değil. Gündüz namazların peşinden veya vakit namazlarının peşinden tesbihatı yapmamakla yanlış yapıyor demektir. Öncelikle Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tavsiyelerini, sünnetini yerine getirme gayreti içerisinde olacağız. Şimdi olayın bizatihi kendisine dönüp baktığımızda efendim kendi başınıza zikrederseniz, kendi kafanıza göre zikrederseniz size üç harfliler musallat olur türünden bir yaklaşım bir yönüyle doğru olabilir ama ceffel kalem söylenebilecek, yani direkt doğrudan söylenebilecek bir laf değildir. Nitekim bir kimse Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ki en büyük mürşidimizdir, mürşitlerin mürşididir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mürşitliğinin üstünde bir mürşitlik yoktur.
Zaten bizim mecazi mürşitlerimiz, yani efendim tarikat şeyhlerimiz, manevi yol rehberlerimiz Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin mürşitliğine tabi oluyorlarsa mürşit olabilirler. Yoksa onlar yol kesendirler, eşkıya sayılırlar. Yine tasavvufi ifadeyle yol kesici hükmündedirler. Dolayısıyla bir kimse mürşitlerin mürşidinin rehberliğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi olan hadislerde geçen zikirleri yapıyorsa mürşitsiz zikir yapıyor demek olmaz. Mamafi zikir kalbin tedavisiyle alakalı bir meseledir. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub buyuruyor Cenab-ı Allah. Allah'ın zikriyle kalpler tatmin olur, itminana erer, huzura erer, efendim istikrar bulur demektir. Burada yapılabilecek olan bir takım yanlış şeyler, yersiz zikirler, zamansız zikirler bir takım problemleri doğurabilir. Efendim zikir yaptığımız yerin temiz bir yer olması lazım. Allah muhafaza eylesin. İnsan bir pislik ortamında cehri zikir yapacak olursa Cenab-ı Allah'ın ismi öyle yerlerde anılamayacağı için bir takım istenmeyen şeylerin meydana gelmesi söz konusu olabilir. Yine insan, Basri Hocam, insanın en büyük düşmanı yine kendisidir. Yani bir insan ben zikrediyorum, ben Allah'ımın has kuluyum diye bir kibre girerse kendi kendini nazar etmiş olur. Kendi kendine başına iş açmış olur. Dolayısıyla kulluğun en önemli noktası kişinin kul olduğunu her daim aklında tutmasıdır. Kul ne demek? Efendisine hizmete amade demek. Efendim ben 20 yıl sana hizmet ettim, hala nankörlük yapıyorsunuz türünden bir şeyi bir işçi patronuna söylese, bir köle efendisine söylese, nasıl bir şeyle karşılaşır? Şöyle bir hesap edecek olursak, bunun gibi de yani bir kul ne kadar zikrederse etsin, ne kadar ideal bir kulluk sergilerse sergilesin, acziyet içerisinde olması gerekir. Efendim hizmetini tam yapamadığının, kulluğunu mükemmel anlamda yerine getiremediğinin itiraf halinde olması gerekir. Aksi halde Kaş yapayım derken göz çıkarması mümkün olur. Şöyle düşünün ki bir anne baba evladını görmek ister. Bir evlat da anne babasını ziyarete gider. Ziyarete gittiğinde bakın çocuklarınızın içerisinden hiçbiri gelmiyor sizi ziyaretinize. Ben sizin ziyarete geliyorum, kıymetimi bilin. Bir de gelmişim, yok onu istiyorsunuz, yok bunu istiyorsunuz, yok sitem ediyorsunuz. Bu ne biçim annelik babalık dese, evet zahiren görüntüde bir ziyaretle beraber gönül yapmaya çalışma gayreti içerisindedir. Ama anne baba keşke gelmez olaydın der. Dolayısıyla hem hizmeti yapıp hem hizmeti usulüne, adabına, erkanına uygun olarak yerine getirmek gerekiyor. Eğer usulüne uygun olarak yerine getiremezsek bir şeyi hiç yapmamamız böyle usulsüz yapmamızdan daha makbul olabilir. Nitekim ayet-i kerimede de gelişi güzel sadaka veren, efendim hayır hasanatta yaptığını düşünenler için bu meyanda ayet-i kerimede kavlun ma'rufun hayrun min sadakatin yetba'uha eza. Güzel bir söz söylemek, gönül alıcı, rahatlatıcı bir söz söylemek, peşinden eziyet yapılan, efendim başa kakılan bir yardımda bulunmaktan, sadaka vermekten daha hayırlıdır diyor. Dolayısıyla yaptığımız işin Allah'ın rızasına uygun olmasına gayret etmemiz lazım. Bu yönüyle de rızayı Rahmani'yi celbedecek şekilde usul ve erkanına riayetle, yani kurallarına özen göstererek yapmamız gerekir. İşte bu noktada bir bilenin rehberliğine ihtiyacımız vardır. Siz çöle efendim rehbersiz girerseniz çölde kaybolma ihtimaliniz çok büyüktür. Yine eğer bir kılavuzunuz olmazsa çöl yolculuğunun usul ve erkanını bilen, ona göre sizi yönlendiren bir kılavuzunuz olmazsa efendim birden çok aşırı hız yaparsınız, sürat yaparsınız, kendinizi helak edersiniz. Oysa maraton koşucuları çok sakin bir şekilde koşuya başlarlar, yavaş yavaş yürümeye başlarlar. Bu yolculukta böyledir. Usulüne, adabına ve erkanına uygun bir şekilde yürümek gerekir. Hızlı yürürseniz takatsiz, nefessiz kalabilirsiniz. Kendinizi dinlendire dinlendire gitmeniz gerekir.
Fakat bu sözünü ettiğimiz bu meseleler çok yoğun bir riyazat haline girmiş olanlar için söz konusudur. Yani çölde yolculuğa çıkmış olanlar için söz konusudur. Yoksa adam şehir içerisinde kardeşimizin anlattığı gibi patika bir yolda gidiyorsa bu yolda kaybolma, efendim kendini kaybetme, bir takım istenmeyen sonuçlarla karşılaşma türünden bir tehlike çok nadir olabilecek bir şeydir. Yani otobanda bir insan giderken en küçük bir kusur bile ölümcül sonuçlar doğurabilir. Ama şehir içerisinde patika yollarda efendim arabalar kaza yapsalar en fazla maddi hasarlı kazalar olmuş olur. Can kaybı veya yaralanma binde bir olabilecek şeydir. Binaenaleyh Hoca Efendi'nin, işte kardeşimizin bahsettiği Hoca Efendi diyor ki eğer bir mürşidin, bir rehberin rehberliği olmadan kişi zikre dalarsa kendisine istenmeyen haller zuhur edebilir. Meselesi bu tür yoğun bir riyazat halinin efendim olması durumunda söz konusudur. Yoksa bir kimse işte İmam Nevevi Hazretlerinin Kitabul Ezkarından Hazreti Peygamber Efendimiz sabah akşam 100 defa tesbih çekerdi. Efendim 100 defa la ilahe illallah, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derdi. Emsali salatu selam getirirdi. Bu tür şeyleri yapmakla bir kimse efendim kendisini tehlikeye atmış olmaz. Ama işin ileri boyutları devreye girdiğinde burada hakikaten kendisini takip eden, efendim gelişimini izleyen bir rehbere ihtiyaç olur. Şimdi kitap okurken bile insan zehirlenir mi? Zehirlenebilir. Onun için kafasına takıldığı şeyleri bir bilenle danışması gerekir. Efendim gecenin üçünde kalktınız, lafzayı celal çekiyorsunuz. Allah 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 diye tesbih çekiyorsunuz. 5000 defa, 10.000 defa, 20.000 defa çekiyorsunuz. O esnada zihninize bir takım hatıralar, bir takım duyular gelmiş olabilir. Gönlünüzden bir takım şeyler geçiyor olabilir. İşte bunları bir uzmanıyla, bir rehberle değerlendirmek lazım. Efendim, aksi halde kişi kendisini ben oldum, bittim, uçtum, kaçtım diye düşünebilir. Henüz olgunlaşmadan da meyvenin toplanması onun efendim neticesiz kalmasına, ondan istifade edilememesine yol açar. Binaenaleyh bu gibi noktalarda derinlemesine bir zikir hayatına girecek kimselerin bir rehber eşliğinde yaşadıkları tecrübeleri bir danışacakları uzmanla, efendim mürşitle paylaşmaları halinde yoldaki tehlikelerden kendilerini korumaları daha kolay hale gelmiş olabilir. Bu herkes de böyle olacak demek değildir. 100 kişiden 10 kişi de bu ilaç yan tesir yapabilir. O yan tesirler olabilmesine binaen bir rehberle ilacın kullanılması, doktora danışılmadan efendim ilaç alınmaması tavsiye edilir.